Merhaba güzel izleyicilerim. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerin karşısına tam ölçülü güzel bir portakallı revani ile geldim. Hemen yapımına geçiyorum. Öncelikle şerbetimizle başlıyoruz arkadaşlar. Ölçerek 2,5 su bardağı şekerimi tencereme alacağım. Ben şerbetini 2,5 su bardağı şekere 3 bardak suyla yapıyorum. Tabii şekerli sevenler birebir kullanıyor. Yani 3 bardak şekere 3 bardak su kullanıyor. Ama ben çok böyle aşırı şekerli sevmediğim için 2,5 bardak yeterli geliyor bana. Tabii siz damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi 3 bardak da suyumu ilave ediyorum. Daha sonra kısık ateşte 5 dakika kadar kaynatacağım arkadaşlar. Ya bazıları böyle 15-20 dakika kaynatıyor. Saygı duyuyorum. Herkesin yapışı kendine göre farklı. Ama çok kaynattığınız zaman böyle ağdalanıyor. Az kaynattığınız zaman da böyle hamsı bir tadı oluyor. İçine bir dilim de limon sıkıp şimdi ocağıma aldım. Ve hemen kekine geçiyorum. Bu şekilde orta boy 3 tane yumurta kırdım. 1 su bardağı şekerle şimdi güzelce mikserde iyice çırpacağız arkadaşlar. İyice böyle köpük köpük olana kadar. Güzel karışmazsa yumurtası çalar arkadaşlar. O yüzden burada çok iyi çırpmak gerekiyor. Şimdi sırasıyla yoğurdumu yine 1 su bardağı ve 1 çay bardağı sıvı yağımı ilave ettim. Şimdi bunu önce güzelce karıştırıyorum. Buradan sonra mikser kullanmıyorum. Çünkü çok sıçrıyor. Elle yapıyorum. Elimle çırpıyorum.
Şimdi tam dolu bir su bardağı irmik kullanıyorum. Onu da güzelce karıştırıyorum. Unu o kadar çok dolu koymuyorum arkadaşlar bardağı. İrmiği böyle dolu bir şekilde koydum. İrmiği biraz fazla olursa daha böyle tane tane oluyor. Şimdi unun üzerine bir paket şekerli vanilin, bir paket kabartma tozu koyup güzelce karıştırıyorum. Bu arada fırınımı da açtım arkadaşlar. 200 derecede ısınıyor. Tabii yani çok diyenler olabilir ama benim fırınım 200 derecede anca pişiriyor. Siz fırınınızı kendinize göre ayarlayın. Çırparken açtım ısınması için. Unu ilave ettikten sonra iyice karıştırıyorum ki böyle un topakları kalmasın diye, iyice karışsın diye. Şimdi bir adet portakalımı ince, yani rendenin ince bölümünde güzelce rendeliyorum. Dilerseniz limonlu da yapabilirsiniz. Limon rendeleyebilirsiniz. Ben bugün portakallı yapıyorum. İkisiyle de gayet güzel oluyor. Bir portakalın tamamını rendeledim. Şimdi elimi yıkayıp geldim ve rendelediğim portakalı ikiye bölüp suyunu da içine sıkıyorum ki daha güzel aroma versin diye. Portakalım da çok sulu değilmiş arkadaşlar. Elimin üstüne sıkıyorum ki çekirdeği içine kaçmasın diye. Şimdi diğer yarısını da sıkıyorum. Elimi yıkayıp geldim. Şimdi güzelce karıştırıyorum.
Ve kekimizin harcı gayet güzel oldu. Şimdi böyle birkaç damla tepsiye yağ damlattım. Kenarlarını iyice yağlıyoruz arkadaşlar. Yapışmasın diye. Ben bu tepsi için yani ortalama normal bir borcam bu ölçüyü kullandım ama eğer tepsiniz büyükse miktarı iki katına çıkartabilirsiniz. Ama benim bu tepsime göre gayet tam ölçülü oluyor. Güzelce sıyırdım. Şimdi fırınıma gönderiyorum arkadaşlar. Kekimiz fırından çıktığında böyle ilk sıcaklığını gitmesi gerekiyor arkadaşlar. Böyle sıcak sıcak hemen dökerseniz kekiniz hamurlaşır. Hiç güzel olmaz. O yüzden kekinizi çıkarttıktan sonra muhakkak böyle birkaç dakika bekletin. Şerbetim de çok sıcak değil. İçindeki limon dilimini aldım. Güzelce böyle her yerine gezdiriyorum. Şerbetimin yarısını kullanacağım arkadaşlar. Bu arada bir dakika kadar bekleteceğim. Evet, bunu da döküyorum. Şimdi yaklaşık bir dakika kadar bekleteceğim. Bakın gördüğünüz gibi hemen çekti. Şimdi de kalan şerbetimi ilave ediyorum. Bazıları önce keki dilimleyip daha sonra şerbetini ilave ediyor. Ama ben tamamen şerbetini çekip dinlendikten sonra kesiyorum arkadaşlar. Tabii ki yani her insanın yapışı farklı. Ben bu şekilde yapıyorum. Tüm şerbetimi ilave ettim. Şimdi dinlenmeye bırakıyorum. Burada bir saat dinlenmesine rağmen gayet güzel şerbetini çekti. Üstü bakın kek gibi görünüyor ama içi bir o kadar tane tane ve şerbetli.
Tam ölçü arkadaşlar. Yıllardır bu ölçüde yapıyorum ve tadan herkes çok beğeniyor. Şimdi dilimliyorum. Normalde acele ettim arkadaşlar. Böyle 3-4 saat bekletirseniz çok daha güzel sonuç alırsınız. Revani ne kadar soğur dinlenirse o kadar lezzetli olur. Ben videoyu tamamlamak için 1 saat kadar dinlendirip sonra kestim size göstermek için. Ama imkanınız varsa muhakkak bol bol dinlendirin. Hatta ben misafirim geleceği zaman akşamdan yapıyorum. Öyle çok daha güzel oluyor. Ve buraya kadar beni dinleyen siz değerli güzel izleyicilerimden kanalıma eğer abone olmadıysanız olmanızı rica ediyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olup videomun altındaki beğen butonunu tıklarsanız çok memnun olurum. Bu güzel videolarımın devamı için sizin desteklerinize ihtiyacım var. Lütfen desteklerinizi benden esirgemeyin. Videomla ilgili görüşleriniz, önerileriniz, tavsiyeleriniz varsa da videomun altındaki yorumlar kısmına yorum yapıp benimle paylaşabilirsiniz. Muhakkak size geri dönüş yapacağım. Yorumlarınız benim için çok önemli. Bakın şimdi dilimlediğim revanilerimin üzerine Hindistan cevizi koydum. Her dilimin üzerine. Şimdi dilimleyip de gösteriyorum. Bir saat dinlenmesine rağmen bakın gayet güzel çıkıyor. Parçalanma, dağılma herhangi bir şey yok. Gayet güzel oldu. Evet, bu videomun da sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için size çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.